Alo.
Buyurun.
Kardeş sen bizim geline neden çağrı attın? Mesaj çektim pardon.
Kardeşim ne mesaj çekeyim, elinizi tabanınızı öpeyim. Ben mesaj çektim 7-8 senedir telefon kullanırım, beceremem, elini öpeyim ya.
Bak biz aşiretiz tamam mı? Biz adamın...
Aşiretinizin de amına dayarım sizin de kapat amına koyduğumun adamı beni dellendirme. Arkadaş ben şeker hastasıyım, beni dellendirme ya.
Senin ananın amına koyayım orospu çocuğu.
Ben de senin avradın götünü sikeyim hadi.
Orospu çocuğu.
Avradını karısını sikeyim seni.
Sen... Alo.
Alo.
Bak telefonu benim yüzüme kapatma, ben adamı sikerim ha. Ben doğuluyum oğlum. Ben Adıyamanlıyım lan, aşiretim lan. Adamı sikerim lan ben.
Aşiret değil. Ne olursan Türkiye Cumhuriyeti'nin reisi cumhur ol evladım. Anladın mı? Bana kimse bir yarrağı da yemez, kimsenin fonksiyonu da sokmaz. Götüne sapla diyeyim.
Lan bak benim avradıma sen mesaj çekmişsin. Kimsin lan sen? Amına kodumun krosu.
Senin karına mesaj çekenin de amına saplayayım, onu diyenin de amına saplayayım, senin de amına saplayayım.
Ben de senin amına saplayayım o zaman. Hem de köküne kadar saplayayım.
Şimdi Suriye'nin başkenti Şam'da.
Ben de seni Arabistan'ın başkenti Riyad'a kadar sikmeyenin amına koyayım. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım, ben doğuluyum.
Bak ben Gökhan'ım, ben gelirsem var ya ne biliyor musun adamı?
Gökhan kardeş sen aradan çık. Benim işim o daha yeni konuştuğum karakter. Ben daha yeni ki insanla konuşmak istiyorum.
Ben bak sen kimsin, necisin, ben daha telefonu ben kullanırım, telefon kullanırım, ben mesaj atmayı bilmem. Bir avradını siktiğimin oğlu sen kimsin ya?
Bak ismin neydi senin ismi? Bir dakika şimdi biz seninle adam akıllı konuşalım tamam mı?
Ne konuşalım?
Ha, bu küfürleri unut kardeş. Bak.
Unut.
Ha, selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ha. Kardeş merhaba.
Merhaba.
Ha. Kardeş ben Adıyaman'dan, Adıyaman Gölbaşı ilçesinden arıyorum. Kardeş bak benim karıma mesaj çekmişsin.
Adıyaman Gölbaşı bir ilçesi diye bir ilçe yok hemşerim.
Lan oğlum o Kemerhisar oluyor da Adıyaman Gölbaşı niye olmuyor ya? Bana kendine sövdürteceksin illa ya.
Oğlum diye bana hitap etmiyor, senin oğlun amına koyarım ben dellendirme.
Tamam tekrardan özür dilerim kardeş. Özür dilerim. Dur. Alo isim Adem miydi senin?
Evet.
Ha Adem. Ademciğim.
Hı.
Amına sapladığım Adem. Bak beni sinirlendirme.
E peki niye küfür diyorsun ya? Karısını sikeyim sana gelince suluk da bize gelince suluk mu? Ürdünü sikeyim.
Tamam ben tekrardan özür diliyorum. Bak kardeş benim karıma neden mesaj çektin? Bana Allah kitap aşkına söyle ya. Ya ben bak burada avradı döveceğim ha.
Ben mesajını çekmeyi beceremem. Ben cevapsız aramaları sağda solda diyeyim adamlara kim aradı ona gösteririm. Ben bilemem arkadaş. Ben sana yalvardım falan da yok. Korktuğum da yok. Ben mesaj çekmeyi bilemem ya.
Lan he amına kodum. O zaman ne yarrağımı yemeye telefon kullanıyorsun ya?
Ben de sunumu amına kangırdığımın adamı.
Lan.
Saplarım endellendim ha.
Lan sikerim lan seni lan amına kanırdım.
Gel lan adresini vereceğim oraya karısını sikeyim.
Gel lan amına kodumun çocuğu seni gel.
Ver lan adresini. Vermeyenin karısını sikeyim hadi. Verirsen sen de çıkmazsan senin de amcığını yalarım yalarım.
<laughs> Senin amına korum ben senin.
Yalarım. Verirsen çık lan meydana avradını sikeyim.
Benle sen var mısın lan küfür yarışına? Her şey serbest.
Senin amına saplarım kapattığını amına saplarım çek.
Senin amına korum amına koyayım lan. Amına kodumun iplesi seni götünü siktimin göt vereni.
Hırsını sikerim hırsını doğurdu. Şimdi zaten karakola gideceğim bu karakola gideceğim bu numarayı vereceğim şimdi.
Alo kardeş bir saniye. Heh.
Ben güvenlik görevlisiyim ondan sonra akkot karakot belli olsun. Kim kimin amına koy. Bakalım bana bir aşiret misin paşiret misin hırsınızı bir sikimsin hadi.
Peki Adem kardeş. Sen bana söverken sövüyorsun.
Buyur.
Ben sana sövünce niye kızıyorsun? Benimki suluk da seninki tavuk mu?
Ya kardeşim ama yok oğlum ama sen anlamıyorsun güzel kardeşim bak. Ben mesaj çekmeyi bilemem.
Tamam bir saniye, bir saniye o zaman. Bir saniye.
Hı.
Şimdi bak. Senin avradına ben mesaj çeksem bana ne yapan?
Lan oğlum ne mesaj çekeyim amına kodumun adam ben derler mi? Lan benim mesajdan ne işim yok? Git oğlum manyak mısın deli misin ya?
Ya bak bu numarayla benim avradımla da konuşulmuş. Bak ben burada avradı öldüreceğim.
Lan oğlum avradın kim? Avradın nereli, necidir, budur, budur. Lan delilendirme beni ya.
Bak. Benim avradım tamam mı?
He.
Adıyaman Kahta ilçesinden tamam mı?
He.
İsmi Dürdane, kızlık soyadı Göçen, şimdiki soyadı Basan.
Ben de senin amına güzel bir bassam ne var? Allah Allah.
Kardeş bak ben hayatımda
Allah'ım yarabbim. Ya arkadaş adresini ver de varayım diyorum arkadaş. Adresini ver bana varayım, altında araba var ya.
ben senin kadar küfür eden bir insan görmedim. Niye bu kadar terbiyesizlik yapıyorsun?
Ya kardeşim madem iyi has adamsın, doğru adamsın da. Doğru adamsın da. Ben mesaj atmayı bilmem.
Bu Kemerhisar nerenin ili?
Ya he?
Bu Kemerhisar nerenin ili mi ilçesi mi neyse? Nerenin?
Gel de canım gel de Niğde Bora bağlı bir kasaba.
He, bak hele bu Niğdeliler orospu çocuğu olur diye duydum ben, doğru mu?
Niğdelilere orospu çocuğu diyelim ben de karısını sikeyim. Sizin kendiniz orospu çocuğusunuz. Amına kodum köpekleri.
Alo Adem.
Allah'ım yarabbim. Abi. Ya arkadaşım ismini ver, cismini ver, adresini ver, varayım ben ya.
Adım Kemalettin Dildari.
Kemalettin'in... Lan Abdullah abi.
Alo.
Alo.
Abdullah kim ya?
Lan kapatın amına kodumun kapıyı hocam. Vallahi şeker yükselmiyorum. Ya kardeşim kapat ya.
Senin şeker.